Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival birinci bölümündeyiz. Ee, bunu bölüm bölüm yapacağım. İsterseniz başka böyle seri falan olursa Minecraft'ta yorumlarda yazabilirsiniz. Ona göre ben de o seriyi yapabilirim. Her neyse, çok konuşmadan ilk başta e, kanalıma abone olup like atmayı, videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşuna basabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, şimdi ilk başta bir ev yapalım. Bu arada başladığımız yer de iyi bir yer, böyle güzel ya. Ben nereye gidiyorum? Evet, hemen gelelim buraya. Elle kazması da bir zorluk. Evet. Kazıyoruz. Kazıyoruz. Arkadaşlar bu arada oyunda böyle donmalar oluyor. Kusura bakmayın o yüzden. Evet, niye böyle donuyor anlamadım. Oh, ne kadar zor ya ağaç kazmak. Evet, ilk başta şu odunları kazalım. Hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Evet, kazdık. Şimdi bunları meşe tahtasına çevirelim ve bir tane çalışma masası yapalım. Şöyle. İlk başta bir tane balta yapacağım. Bir tane de kazma yapacağım. Evet. Güzel. Birazcık daha odun kazalım çünkü büyük bir ev yapacağım. Böyle küçük yapınca öyle yani ev yapacak sürem olmuyor. Şimdiden yapalım. Daha sonra hiç e, eve uğraşmayalım. Şimdi elimde keşke netherite balta olsa. Hızlıca kazardım. Hızlıca. Evet, bir tane kılıç yapalım. Ne olur ne olmaz. Balta daha iyi de. Kılıç. Şu anda baltayı harcamayalım çok fazla.
Uf, şu odun kazmak var ya çok sıkıntı ya. Keşke e, şöyle olsa, hani bir tane mod vardı ya, böyle altını kırıyordun böyle. Sonra bir anda ağaç devriliyor. Öyle olsa daha güzel olur. Ama Minecraft'ta o zaman da şey olmazdı. Saçma olurdu biraz. Mesela bazı bloklar havada uçuyor ya. Onlar olmazdı. Bilmiyorum. Benim aklıma öyle geldi. Balta kırılana kadar kazacağım. Ben en iyisi videoyu durdurayım arkadaşlar. Sizin canınız sıkılmasın. Evet arkadaşlar geldim. Ee, toplayabildiğim kadar odun topladım. Şimdi bir tane ev yapalım bunlardan. Oo. üç tek odun çıktı. Odun değil, tahta pardon. Şimdi şöyle bir nehir kenarı gibi bir yere yapalım evi. Evet, crafting table'ı şuraya koyalım. Bir tane kürek yapalım. Evet. Ev güzel olacak. Nasıl yapsam ki evi? Şuradan bir de kum toplayacağım. Abi ne kadar yamuk koyuyorum anlamıyorum ya. Evet şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. İlk başta. Şuralardan da kapılar koyacağım. Odalara girecek böyle. Oda oda olacak. Evet, umarım güzel olacak ya. Şöyle üstünde kapatalım. Yaratıklar basmasın evin içine. Evet. Şuraya kapılarımızı koyalım. Bu arada aklınızda bir fikir varsa yorumlarda belirtin. Yani oyunda ne yapmam gerekiyor.
Evet. on tane yetmez bence. Diğer odalara da cam koyarım. Evet. Kazıyoruz bunları. Çok oldu. Evet. Evet. Evet, şu anda hala kazıyoruz. Evet, hala kazıyoruz. Neyse. Bin bir balığım suda yüzerim. Hmm. Şu anda taş yok. Şurada şunlar çakıl taşı mı? Aa, evet ya, çakıl taşıymış. Neyse, biz de şu aşağıya doğru mağara kazarız. Evet, kazdığımız yere bakın ya. Ne çıktı, bunun ismi neymiş? Diorit. Evet, hızlıca toplamamız lazım şu taşları. Yoksa gece bittik. Evet, bir tane fırınlık e, taş topladık. E, diğer işte kılıçtır, kazmadır, kürektir. Onun için de topluyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bu arada gece oluyor. Gerçekten gece oluyor. Hemen şurada koyunlar vardı. Oo, başladığımız yer bayağı iyi ya. Şöyle şurada meşe odunları var. Şuralarda başka bir şeyler var. Şurada bataklık var. Evet, kurbanlık koyun kesiyoruz şu anda. Üç tane yeterli. Bir tane daha keseceğim çünkü yemek ihtiyacım var. Evet, hepsini kestim. Şuraya kazalım şöyle. Evet, hemen bir tane böyle fırın.
Bunun içine. Aa, kömür yok. Neyse şunu atayım. İskelet sesi mi duydum? Tamam, onlar bir şey koysun. Zaten yemeğe şu anda çok ihtiyacımız yok. Aşırı ihtiyacımız yok. Hemen şuraya şöyle koyalım. Birazcık böyle yarı toprak yarı e, işte tahta gibi olacak ama şu anda idare edeceğim. Bir dahaki bölümde daha güzel yaparız öyle. Burayı da böyle kapalı olsun. Evet, pis, pismiş diyor. <laughs> Pişmiş. Pismiş. <laughs> Neyse, şöyle bu kadar cam yeterli. Bunu alalım. Şöyle şuraya koyalım. Buraya koyalım. Şurayı da yapayım ya. Bu arada komşular e, herhalde koltukları havaya kaldırıp yere atıyorlar. Çünkü bam bam sesler geliyor. Evet, şöyle koyalım bunları. Çok fazla evet diyorum, artık evet demeyeceğim. Neyse. Şimdi bir tane yatak yaptık. Şuraya koyalım. Etlerimiz. Ya konuşamıyorum ben ya. Etlerim istiyorum. Etlerimiz pis. Of, konuşamıyorum. Pis. Yok pişsin. <laughs> Ben söyleyemedim. Vallahi. Ay bu ses ne? Dayı ne oluyor? Oha. Bu iskeletler çok akıllı ya. Zombilere bakın. Yanıyorlar onlar. Ama iskeletler suya atlıyor direkt. İskeletlerin beyni yok ama akıllılar. Evet, şuraya da bir tane ev yapalım. Ya çok fazla evet dedim. Vallahi yine bak evet dedim. Hemen üç. Tamam. Burası üç olsun.
Burayı da tek cam yapacağım böyle. Güzel oluyor öyle. Oo, bütün etler pişmiş. Çok güzel. Hadi hemen piş. Odun bitti. Birazcık da taştan koyalım şöyle. Tamam, bu kadar cam yeter. Of, ben niye konuşamıyorum? Bu kadar cam yeterli. Orayı da sandık odası yapacağım. Şöyle üç tane, hatta dört tane sandık yaptık. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, diğer bölümlerde daha uzun yaparım siz isterseniz. Şöyle uzaktan bir evimize bakalım. Güzel ya, bayağı güzel. Şuradaki kapı da açık kalsın. Hatta buraya da bir tane yaparım. Sonra şuraya da bir yere kapı koyarım. Her neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Böyle daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşuna basabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.